Geçtiğimiz yıllarda Kutu isimli bir korku filmini gecenin üçünde izlemiştik. Hatırlıyor musunuz O S F C ailesi? Bu filmde eve gizemli bir kutu geliyordu ve içinden adeta insan çıkıyordu ve evdeki herkesi öldürüyordu. Hatta o kutudan benim de evime gelmişti videonun sonunda ve gerçekten inanılmaz ürkütücü anlar olmuştu. Mutlaka gidin o videoyu da izleyin. Bugün de Kutu filminin oyununu oynuyoruz. Evet, oyun şu anda başlıyor. Kutu oyunu tıpkı o izlediğimiz korku filmi gibi. Bu ev, bu oyunda da evimize bir kutu gelecek ama acaba ne zaman gelecek? <laughs> Evet, zilin sesini duydunuz mu? Televizyon izliyorken zil çaldı.
Honey, would you mind getting the door for me?
Aa, bir kadın konuştu.
Sure.
Tatlım, benim için kapıyı açabilir misin dedi. Biz de sure dedik. Yani tabii. Tabii açarım dedik. Evet, bu kadın konuştu. Bizim karımız.
I wonder who that could be at this hour.
Evet, şimdi kapıya doğru gideceğiz. Evet, bu benim karım arkadaşlar ve sarışın. Oo abi, güzel de bir hatun koymuşlar. Yani bu bizim hatun ve gerçekten çok iyi ama tamam, yani bizim kapıyı açmamız lazım. Evimiz de güzelmiş ha. Şöyle koltuklar çok hoşuma gidiyor. L koltuk ama alamadım param olmadığı için. Buradan çıkamıyoruz. Tamam, burası değil. Dış kapı şurası. Şöyle bir evi bir gezelim mi abi? Bu oyunda başımıza neler gelecek cidden ben de çok merak ediyorum. Bu kutuyla başımıza ne, ne maceralar gelecek bayağı merak ediyorum. Böyle korku oyunu videonun devamı için de ne yapacağız biliyorsunuz. Like'ları, yorumları unutmayın. Artık söylemiyorum bile. Bilgisayar açık. Burada ne var? Aa, benim kanalım mı açık yoksa? Abone olun. <laughs> Değişik değişik posterler falan var. Neyse, biz kapıyı açalım ya. Uzatmadan biz kapıyı açalım. Aha! Bir ara sahne gibi bir şey. Şu an evin önünü gördük.
Hello?
Hello?
Hello? Uh, this isn't mine.
Aa, kutu burada.
Huh. There's no label. Did someone just leave a random box on my doorstep?
Hiçbir işaret yok diyor. Rastgele bir kutu var şu anda kapımın önünde diyor.
Well, let's see what we got.
Ve kutuyu aldık. Eve giriyoruz abi. Evet. Şimdi kutu bizde. Ne yapacağız biz bu kutuyu hanım?
What is that? What's inside?
Bu da ne?
Put it on the couch and open it.
Koltuğa koy ve onu aç dedi. Tamam.
Take a peek.
Şuraya mı koyacağız acaba? Masaya mı koyacağız? Evet, kutuyu açtık ve içini görüyor musunuz? Simsiyah. Tıpkı o box filmindeki gibi, kutu filmindeki gibi.
Honey, come look at this. The fuck is this?
Okay, that's really weird.
Lan küfür ediyor bizim adam.
I don't see a bottom.
Kutunun altını göremiyorum diyor.
What if you drop something inside the box? Perhaps trash?
İçine bir şey atalım diyor. Evet, eşimiz yani bizim karı, benim karım <laughs> diyor ki içine bir şey atalım. Gerçekten çok zekice çünkü bakın kutunun zemini gözükmüyor abi. Çok gizemli bir kutu, görüyor musunuz? Bu kutunun içinde neler var cidden çok tuhaf değil mi? Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Galiba bu bardağı atacağız çünkü az önce ben bu bardağı görmedim. Evet, hazır mısınız? Bardağı içine atıyoruz kutunun ve bakalım ne olacak?
Oha!
Holy shit, there's no bottom to it.
Zemin yok abi. Bardak direkt aşağı gitti.
Grab the torch and shine the light inside.
Hiçliğe gitti resmen. İçine ışık aç dedi. Açtım. F'den direkt açtım ışığı. Evet, şu an içine bakıyoruz ama bakın. Işık yağısı bir O S F C ailesi. İnanılmaz gizemli bir kutu değil mi? Sizce bu kutunun içinde ne olabilir abi? Bundan da insan falan mı çıkacak yoksa bizi içine mi çekecek bu kutu, ne olacak? Merak ediyorum. Eee ne yapacağız şimdi? Hanım. Ne yapacağız şimdi? Baş başa mı kaldık yoksa? Boş ver kutuyu ya. <laughs> Kutuyu boş ver, gel biz seninle şöyle geçelim bir odaya. Eee ne yapacağız abi biz bu kutuyu? Kafama mı geçireyim? Ne yapayım ben bunu? Allah Allah. Şu an oyun böyle kaldı. Evi mi gezmem gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Odamız. Burası diğer oda. Burada da televizyon var. Her yere de televizyon koymuşuz. Abi ne yapacağız şu an? Sesi de biraz açacağım. Burası ne? Bura banyo mu? Ha yok, çamaşır odası. Evet, yabancılar böyle çamaşır için ayrı oda oluyor. Çok özeniyorum gerçekten. Eee ben bu kutuyu ne yapacağım? O S V C şu an harbi ne yapacağımı bilmiyorum. Bu kutu böyle kaldı. Basıyorum tuşlara ama. Ne yapmam gerekiyor? Kadın söyledi de duymadım mı acaba? Ha burada bir telefon. Aa! Telefonu almam gerekiyormuş, tamam. Telefonu aldım da. Aa içeri gel. Lan! Kutuyu gördünüz mü? Kutuya bakın. Kutuda bir şey var diye yemin ederim. Bir dakika. Kutuda bir şey vardı. Şu sahne geçerse göreceğiz ama. Kamera kutunun içine girdi şu an. Aa! Kutuya bakın. Lan kutunun içinde siyah bir şey var.
Oh my god! Is that a hand? What the fuck?
Don't move.
Ne oluyor? Kız bağırıyor. Tamam sakin ol. Hareket etmedi kadar.
Fucking.
Gözleri var lan. Simsiyah ama gözleri var.
No, this can't be real.
Çok korkunç.
Why is there a person looking at us from that box? This has to be some kind of a joke.
Bu gerçek olamaz diyor. Bir insan nasıl böyle kutunun içinde bize bakıyor olabilir? Bu şaka olmalı diyor ama pek de şaka gibi durmuyor da bu ne? Abi şöyle bir tane vursam şöyle ne olur acaba da? Çok korkunç ve rahatsız edici değil mi? Eee şimdi ne yapacağız? Bu kutuyu alıp çöpe atamıyor muyuz? O S V C'nin şuna bakın, çok ürkütücü. Ne yapacağız biz bu kutuyla şimdi? Telefon elimizde, polisi falan arasak olmuyor mu? Polisi arayalım ya, bu ne? İnsan var resmen kutuda. Bu çıkıp var ya bizim işimizi bitirir yani, ben size diyeyim. Altıma sıçacağım, şuraya bırakacağım şimdi pırt diye yani. Eee? Ne yapmamız lazım şu anda? Bu ne ya, burada hava durumu falan böyle ekran. Ne kadar da zengin bir <laughs> ne kadar da zengin bir insanız he. Duvarda böyle hava durumunu gösteren bir panel var. Eee?
Bu adama ne yapabilirim şu an gerçekten bilmiyorum.
What the fuck was that?
Lan! Lan! O neydi? Lan sen mi yaptın bunu? Bir cam mı kırıldı, ne oldu? Kapıya bakıyorum şu an. Ya bir yerde bir şey kırıldı. Bu odaya girebiliyor muyuz? Aa, burası tuvalet. Yo, tuvalette de bir şey yok. Bu odada da bir şey yok. Ne oluyor? Oo! Cam kırılmış lan. Bunu kim yaptı? Abi cam kırılmış şu an. Çocuklar top oynarken siz mi yaptınız lan? Kim yaptı bunu? Cam kırılmış. Bunu kutudaki adam mı yaptı? Bu arada kendi yansımam yok. <laughs> Ben bir hayaletim galiba bu oyunda. Genelde böyle oluyor bu korku oyunlarında. Yine böyle korku oyunlarının devam için ne yapacağınızı biliyorsunuz bu arada.
I have to get home. Okay, take your eyes off of it.
Aa! Eller!
As fast as I can.
Ellerini de koymuş, görüyor musunuz? Eli titriyor lan, bu ne? Abi kutudan gitgide çıkmaya başlıyor. Şuna bakın. Kollarına bakın, ellerine bakın. Ne yapmamız gerekiyor şu anda? Şuna bakar mısınız? Resmen kutudan çıkmak için harekete geçmiş. Bir dakika. Biz şu an yardım mı çağıracağız? Ne yapacağız? Oo, dışarı çıkabiliyoruz, evet. Arabaya gidiyoruz. Abi karım şu an evde kaldı lan. Oğlum başına bir şey gelecek abi. Filmde de böyle oluyordu ya. O filmde izlemezseniz gidin mutlaka benim videomdan izleyin. Telefon çalıyor.
David, come home now. I The thing from the box, it's gone.
David hemen eve gel. Kutudaki şey gitmiş diyor.
I don't know if...
Hello?
Yardım et diyor.
What do you mean it got out?
Ne diyorsun sen?
I have to keep looking at it.
Ona bakmaya devam et.
On my way back, try to find someplace.
Geri dönemem, yardım getirmem lazım dedik. Abi geri dönmemiz lazım asıl şu an. Abi karımızın dediklerini duydunuz mu? Evet şu an eve geldik ama herhangi bir yardım gelmiş gibi değil. Oğlum o ileride fotoğraf mı lan o yol? <laughs> Ha, olur öyle şeyler. Evet, bu tarafta da varmış. Şu evlere falan da gidip bakmayı isterdim şu an abi ama biliyorsunuz böyle şeyler meraklıyımdır ama şu an ondan önce eve girmemiz lazım çünkü karakterimizin karısı, yani evdeki hanım, evdeki kadın şu an başı belada olabilir. Işıklar ışıklar da kapanmış. Şu an tamamen ışıklar gitmiş. Bu ne lan? Kırmızı bir ışık yanıyor evde be. Umarım bunlar kan izi değildir. Lan! Bu ses neydi? Aa! Işığı açtım ve şu an banyoda bir dakika kan olmuş her yer, bak makine falan düşmüş. Kapıda, duvarda, her yerde kanlar var. Kutu burada. Ee kadın nerede? Abi her yerde kanlar var, görüyor musunuz? Kutu da boş. Kutudaki adam nereye gitti, o siyahlı adam?
Burada sanki insan insan figürü olmuş lan kanla. Abi televizyon televizyon her şey paramparça olmuş, görüyor musunuz? Oho! Sandalyeyi cama geçirmişler, ne olmuş? Oha, bu fotoğraf böyle miydi bu tablo? Tablo da değişmiş sanki. Her yer kan. Abi bizim kadın kesinlikle işi bitti sanırım. Bu kapı niye açılmıyor? Burada ne vardı? Burada ne olduğunu hatırlamıyorum şu an ve orası açılmıyor. Ee? Aa! Bu ne?
Oh my god.
Oh my god dedik, kadın nerede? Bu ses ne? Ne oluyor? Aa! Aa! Beni de yakaladı lan, kutudaki adam beni de yakaladı. Gördünüz mü?
And says that I ride upon the beast of the end of the world.
Kutudaki adam bizi de yakaladı. O S F C ailesi gerçekten inanılmaz bir oyundu. Sizler de yaşıyorsunuz, mutlaka yorumlara yazın. Gerçekten inanılmaz ürkütücü bir oyundu.